Herkese merhabalar, selamlar, canikolar. Bayağı bir zamandır video çekmiyorum. Çok özledim sizi ben de. Eftalya Nur'la Uyanış'ta yeni yeni uyanışlara sebebiyet verecek güzel programlar yapmaya niyet ediyorum. Oldu, oldu, oldu. <laughs> Video çekmedim ama bu süreç içinde bu tür videolar o kadar çok izledim ki bende de yeni yeni uyanışlara sebep oldu. Bildiğim her şeyi de sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi bugün Başak Yeni Ayı var. Başak Yeni Ayı acaba bizleri nasıl etkileyecek? Burçlar hepimiz için önemli. İster inanın ister inanmayın, bu gezegenlerin etkisinden hepimiz etkileniyoruz. Peki bu yeni ay bizi nasıl etkileyecek? Aslına bakarsanız inanılmaz yorulduk. Yani Venüs retrosuydu, Merkür retrosuydu. Resmen anamızı ağlattı. Bakalım bu yeni ay hepimize güzellikler, yenilikler getirecek mi? Burç burç neler yaşayacağız? Sadece kendi burcunuzu değil, eşinizin, dostunuzun, kardeşinizin, efendim çocuğunuzun, oğlunuzun, kızınızın, herkesin burcunu dinlemenizde ve yükselen burçlarını da dahil olarak dinlemenizde büyük fayda var diyorum ve lütfen abone olmayı, yorum yazmayı, bir de likelamayı unutmayın. Böyle Allah ne verdiyse yapıştırın. Sevgili Gülden Güler çok başarılı bir astrolog. Yaptığı tahminler %100 doğru çıkıyor. Uzun zamandır kendisini takip ediyorum zaten ve bu anlamda çok da takdir ettiğim kişilerden bir tanesi. Çok önemli yerlerden, çok önemli kişilerden eğitimler aldı. Eğitimli bir astrolog olmasından mütevellit sizle de buluşturmak istedim. Hadi bağlanalım. Sevgili Gülden Güler, hoş geldin.
Hoş bulduk Eftalya'cığım. Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. İnşallah senin söyleyeceklerinle daha iyi olacağım. Çünkü Merkür Retrosuydu, Venüs Retrosuydu. Bizi, hepimizi gerçekten çok yordu. Güzel şeyler duymaya çok ihtiyacımız var. Şimdi Başak Yeni Ayı burç burç bize neler yaşatacak, bunları konuşalım. Bir de galiba çok güzel bir ritüel vereceksin bize bu yeni ay için, doğru mu?
Evet, sonunda. Evet, doğru, haklısın. Evet, güzel bir ritüel vereceğiz. Bununla ilgili olarak programın sonunda söyleyeceğim zaten.
Başak Yeni Ayı ne kadar sürecek Gülden?
10-15 gün bizi etkileyecek bu yeni ay. Bu yeni ayda hayatımıza yeni başlangıçlar yapabiliriz. Denebola sabit yıldızı üzerinde olduğu için de biraz içsel anlamda çok fazla kendimizi sorguladığımız, hayatı sorguladığımız, kişileri sorguladığımız bir sürecin içinde olacağız. Bu soru bombardımanı birazcık bizi yorabilir, ruhsal anlamda yorabilir. Merkür-Satürn karşıtlığı da bununla bir etkisi olacağı için de biraz karamsar bakabiliriz bazı şeylere. Yani potansiyelimizin üzerine çıkmak isteyebiliriz ama içimizdeki engelleri de aşamıyor olabiliriz. Bu noktada kendimizi dengelememiz gerekiyor. İlişkilerde çoğu süreçte karşımızdakinin dürüst olup olmadığını bu aralar sorgulayabiliriz. Acaba nedenler, niçinler, nasıllar?
Hadi o zaman Koç burcuyla başlayalım.
Bu
Başak Yeni Ayı koçları nasıl etkiliyor?
Koçlar bu etkiyi günlük rutin hayatları, yanında çalışan kişiler, yaşam alanlarından, evcil hayvanlar alanından alacaklar. Yaşamlarında, hayatlarındaki sorumlulukları yeniden ele almak isteyebilirler. Hayatlarındaki hedeflerini, neler yapmak istediklerini gözden geçirmek isteyebilirler.
İşlerinde yeni bir sorumluluk gelebilir koç burçlarına. Birazcık hayatlarında değişim isteyebilirler. İkili ilişkiler, ortaklıklar konusunda hayatlarında belirsiz durumlar varsa yani kendilerini biraz gözden geçirme süreci içinde olacaklar.
Geldik Boğa burcuna. Benim burcum. Merakla bekliyorum, dinliyorum.
<laughs> Jüpiter'in boğaya geçmesiyle birlikte zaten bu sene bonus kazanıyor boğa burçları. Önümüzdeki dönemlerde kariyer alanında belki sıkışmış kalmış olabiliriz ama 2024 yılında tam gaz, bolluk, bereket, şans, eğer iyi değerlendirirseniz ve fırsatları güzel değerlendirirseniz boğa burçları hayatlarında istediklerini elde edebilecekler. Onlar da aşk, cinsellik, spekülatif yatırımlar, hobiler, çocuklar alanından bu etkiyi alacaklar. Bunlarla ilgili hayatlarında yeni başlangıç yapmak istedikleri şeyler varsa yeni başlangıçlar yapabilirler bu yeni ayda. Çocuklarıyla aralarında çocukları olan kişiler diyalog kurmakta ve bazı yanlış anlaşılmalar yaşayabilirler. Burada birazcık teraziyi kendileri yetişkin olarak biraz dengelemeleri gerekiyor. Geçmişe dayalı biraz boğa burçlarında ruhsal konular, biraz belirsizlikten korkmak, kaygı duymak, işte daha bazı arkadan dönen oyunları hayatlarında sezinleyebilirler. Farkında olabilirler bunların. Bir de bilinçaltlarında bir şeye başlamak isterken bir şey hedefleri varsa buna başlamak istedikleri anda içlerinden bir ses onları geriye itebilir. Böyle bazı serzenişler olabilir kendi içlerinde. Bunları kendileri isterlerse aşabilirler ve yeniliklere kapılarını açabilirler ve hayatlarında güçlü kişilerden destek görebilir boğa burçları.
Peki, harika. Sıra geldi ikizlere. Bakalım ikizler burcunu Başak yeni ayında neler bekliyor?
İkizler Burcu yeni ayı 4. evlerinden alacaklar. Yani aile, yaşam alanı, ebeveynler, gayrimenkul konuları ile ilgili hayatlarında evleriyle ilgili yeni bir ev almak için plan yapabilirler ya da almak isteyebilirler. İşte evlerini dekore etmek isteyebilirler, yenilikler yapmak isteyebilirler. Rutinden sıkılmış olabilir onlar da. Yeni şeyler isteyebilirler hayatlarında. Duygularıyla mantık, yani duygularıyla kendi duygusal yaşamlarıyla aile arasında bazı içsel çekişmeler yaşayabilirler hayatlarında. Onlar üzerinde biraz baskı hissedebilirler. Seyahatler önemli olabilir, yurt dışı konuları önemli olabilir. Dış ticaret konularında ama bu konularla biraz ertelenmeler ve Merkür Satürn karşıtlığından dolayı gecikmeler yaşayabilirler hayatlarında.
Sırada yengeç burcu var. Bakalım onlar nasıl etkileniyor Başak yeni ayından.
Yengeç burçlarına geliyoruz. Üçüncü evlerinden alıyorlar. Kardeşler, kuzenler, komşular, yakın akrabalar, imzalar, sözleşmeler, kısa süreli seyahatler, anlaşmalar, online işler alanından alıyorlar bu etkiyi. Onlar da yapmak istediklerini onlar da gözden geçirmek isteyecekler. Yeni bir eğitime başlamak isteyebilirler hayatlarında. Bir partnerleriyle bir seyahate çıkmak isteyebilirler. Ondan sonra onlarla yani Partnerleriyle ekstra fazla harcamaları gereken bir dönem içinde olabilirler. Yalnız birazcık Neptün karşıtlığından dolayı onlar da resmi evrak işlerinde, seyahatlerde, vize, eğer bir evrak işlerinde onların bu dönem biraz daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü yanılgı, ne bileyim hani parasal anlamda dolandırılmalara da açık bir gösterge var.
Aman dikkat, aman.
Unutkanlıklar olabilir. Biraz bunlara dikkat etmek gerekiyor. Evet, evrak konularında dikkat etmeleri, resmi işlerde dikkat etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir de arabayla seyahat ederken yola çıkacak olan yengeç burçlarının mutlaka arabanın kontrollerini, otomobillerini yaptırmaları gerekiyor. Yani kendilerini bir garanti altına alıp öyle yol almaları lazım.
Şimdiden iyi yolculuklar yengeçler ve aslanlar. Bakalım onları yeni ayda neler bekliyor?
Aslanlar 10 Ağustos'tan beri maddi konularda, ki bu yeni ayda zaten maddi konular, yatırımlar alanından alıyorlar. Biraz kemerlerini sıkmada zorlanmış olabilirler. Farkında olmadan biraz açılmış olabilirler. Bu da onları şu an hayatlarında zorluyor olabilir, fazlasıyla zorluyor olabilir. Venüs birinci evlerinde kendilerini daha böyle hani kendilerine özen göstermek isteyebilirler. Daha dışa dönük olabilirler. Daha sevgi dolu, daha naif bir görüntü içinde ve duygusal anlamda da öyle hissedebilirler. Kariyer ve sosyal anlamda ani beklenmedik güzel şanslar ve fırsatlar elde edebilirler aslan burçları. Yakın çevre, kardeşlerle, kuzenlerle olan iletişimlerinde biraz onların hayatlarında hani bu dönem onlara vakit ayırabilirler. Aileleri onlardan bu konular hakkında sorumluluk almaları gereken durumlar olabilir aslanların. Sağlık konusunda dolaşım, varisler ve aslanlar ayak ağrılarına ve ayaktaki belki de hani ayakta kalmaktan yorgun düşüyorlarsa eğer günlük hayatlarında tuzlu su ya da ne bileyim ayaklarını rahatlatabilecek, çünkü tüm vücudumuzun ağırlığını taşıdığı için aslanlar için biraz sağlık konuları daha da önem kazanıyor bu sonbahara girerken.
Hı hı. Peki şimdi sıra geldi Başaklara. Zaten yeni ay Başak Burcu'nda gerçekleşiyor.
Evet.
Bakalım Başakları nasıl etkiliyor?
Başakları da güzel etkiliyor aslında. Başaklar da yapmak istedikleri fırsatlara, amaçlarına, hedeflerine biraz daha yakın olacaklar. Kısa süreli tabii iyicil etkiler olacak hayatlarında. Sürprizli fırsatlar olabilir onların hayatlarında. Biraz Merkür S pozisyonda olduğu için şu anda kafalarına takmamaları gereken şeyleri takıntı haline getirebilirler. Bu da onların biraz fırsatları kaçırmasına sebep olabilir. Burada Merkür Satürn karşıtlığı nedeniyle de sözleşmelerde işte onlarda da hani bazı şeylerde ortaklıklarla ilgili konularda gecikmeler, engellenmeler olabilir. Biraz daha birkaç hafta ileriye atabilir onlarla ilgili. İkili ilişkilerde yeni sorumluluklar alma, karşı partneri aslında biraz niye böyle falan diye düşünebilir başakları. Kendilerine yönelmek isteyebilir başaklar. Merkür S pozisyonda olduğu için ve 7-8 derecede olduğu için 30 Ağustos, 1 Eylül, 13 Eylül, 14 Eylül arasında doğan Başak Burçları bu etki altında, yani Güneş 7-8 derece olan Başak Burçları bu etkiyi daha çok hissedecekler hayatlarında. Başaklar için de bunları söyleyebiliriz.
Harika. Sıra geldi teraziye. Benim yükselen burcum aynı zamanda, çok dikkatli dinleyeceğim.
<laughs>
Lütfen siz de kendi yükseleninizi dikkatle dinleyin sevgili izleyiciler. Hatta eğer kaçırdım diyorsanız lütfen başa alın ve tekrar dinleyin.
Evet.
Çünkü yükselen de çok önemli hayatımızda.
Evet, tabii ki yükselen burcumuz hayatımızda bizim bütün karakterimizi diğer kendi ana burcumuz gibi temel faktörleri barındırıyor. Terazi burçları 12. evlerinden bilinçaltı alanlarından alıyorlar. Duygu süzgecinden geçecek teraziler. Birçok konuyu hayatlarında eleyecekler belki de. Farkında olmadan onları rahatsız eden konuların hep yüzeysel üstünden geçmiş olabilirler. Duracaklar, hani aa, neden böyle oluyor deyip kafalarında sorgulayacaklar belki de. Bunlarla yüzleşecekler hayatlarında. Belki de kendileri isteyecekler bu değişim hayatlarında. Çevredeki kişilerden onlar da destek görebilirler. Ama ilişkiler alanında tabii ki içsel gelgitler yaşayabilirler. Mars terazi burcunda şu anda. Mars hareket enerjisi gezegeni, yaşam enerjisi gezegenimiz şu an terazi burcunda. O da transit Mars Güneş'in üzerinden geçecek. Bu dönem onlar önümüzdeki bir, bir buçuk ay boyunca daha hareketli, daha aktif, daha hedef odaklı, amaçlarına yönelik olarak davranabilirler. Ama bazen biraz da şeyi kontrol etmeleri lazım. Daha böyle hani sabırsız, daha her şeye tepki gösterebilirler. Bunu dengelemeleri gerekir. Güzel bir dönem geliyor aslında teraziler için de hayatlarında. Bu şansı, fırsatı değerlendirin.
Hadi hayırlı olsun diyelim yeni dönem <laughs> hepimize. Sıra geldi akrepler, değil mi?
<laughs>
Akrep burçlarına bakalım yeni ayda akrepler nasıl etkileniyor?
Evet. Akrepler de sosyal çevreleri, arkadaşlar, gruplar, dernekler, şanslı oldukları noktalardan yeni projeler, yeni geçmişte yapamadıkları konulardaki fırsatlar önlerine çıkabilir onların da, onları yapabilirler. Merkür Retrosu sonrası bunlar için fırsat kollayabilirler hayatlarında. Eşlerinden ya da yakın arkadaşlarından ani ve beklenmedik sürprizler görebilirler onlar da hayatlarında. Anlaşma imza gerektiren durumlarla ilgili hayatlarında onlara da fırsatlar ve şanslar çıkabilir ve sürümcemede kalan konular varsa hayatlarında bunlara çözüm bulabilirler bu süreçte.
Ve sevgili yaylar, bakalım yaylar Başak yeni ayında nasıl etkileniyor?
Yaylar yurt dışı zaten Jüpiter'in etkisiyle de onları yöneten gezegen, dış ticaret, işte uluslararası ilişkiler, yabancılar, yeni fırsatlar, belki yeni bir dil öğrenme, bunlarla ilgili fırsatların önlerine gelmesi söz konusu. Günlük hayatlarında onların da ani beklenmedik güzel gelişmeler olabilir. Ama aile içinde çok koşturuyor olabilirler. Ailelerinden hani belki çocuklarla ilgili olabilir falan, hani bunlarla ilgili mücadele içinde ve kendilerini baskılanmış hissedebilirler.
Ve işlerinde iş değişikliği yapmak isteyenler veyahut da maddi kazanımlarının belki artacağı bir dönem içinde olabilirler onlar da. Annelerine vakit ayırabilirler. Annelerinin akrabaları bu dönem onlar için önemli olabilir. Güzel bir süreç onlar için de bazı şeylere dikkat ederlerse eğer.
Güzel, harika. Sıra geldi oğlaklara, değil mi? Yanılmıyorum.
Çileli oğlaklar 2008'den beri bayağı zor bir dönem içindelerdi. Şu anda da biraz stres üzerlerinde olabilir ama biraz oğlak burçları hayatlarında kendi içindeki bazı rutinlerin dışına çıkmak isteyebilirler. Onlar da hukuksal konular önemli olabilir, seyahatler önemli olabilir, yurt dışı konularına belki hayatlarında yurt dışı planları yapıyor olabilirler. Burada adım atacakları bu giriş üzerine hedeflerini belirliyor olabilirler. Oğlaklar yakın çevreyle olan akraba ilişkilerinde ve kardeşleriyle olan ilişkilerde biraz iletişim dillerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yanılgılara açık ve yanlış anlaşılmalara açık bir durum söz konusu olabilir. Bir de önceden aile içinde çözülemeyen bir konu varsa hayatlarında bunu çözebilirler. Evet.
Ve son burcumuz değil, sondan bir <laughs> önceki burcumuz dahilerin burcu Kova burcuna geçiyoruz.
Kova burcumuz.
Kova'da bakalım neler oluyor Başak yeni ayında.
Kovalar da kendilerinin dışındaki kaynaklarla ilgili krediler, borçlar, alacaklar, miraslar, bu konularla ilgili hayatında yeniden bir yapılanma, yeni bir rota oluşturmak isteyebilirler hayatlarında. Aile içinde ani beklenmedik olaylar ve destek alabilirler ailelerinden bu dönem. Plüton onların birinci evlerine doğru geçtiği için ve bazı kova burçları önümüzdeki 6 aylık dönem içinde, 8 aylık dönem içinde hayatlarında köklü değişimler yaşayan kendileriyle ilgili bireysel anlamda çok kova burcu görebiliriz. Şartları zorlayabilirler, daha tutkulu olabilirler. Böyle hani hayatlarında daha mücadele içinde olabilirler. Kova burcu biraz daha rahattır ya. Biraz daha farklı olabilirler. Biraz daha silkinebilirler hayatlarında. İkili ilişkilerde bu aralar uyum içinde olabilirler. Sağlıkla ilgili onların da kas yaralanmalarına, işte spordaki hareketsel anlamda işte kemiklerine, kaburgalarına bu konularda dikkat etmeleri. Belki de kalsiyum almaları gerekiyor bu dönemde.
Astroloji zaten uyarı mahiyetinde çok çok önemlidir. O yüzden kovaları uyaralım ki dikkat edin. Eğer bir rahatsızlığı olan varsa da çok geçmiş olsun diyorum ve balık burcuna geçiyoruz.
Evet. Hayatlarında daha fazla sorumluluk üzerlerinde hissediyor olabilirler. İkili ilişkiler, ortaklık, danışmanlık, sosyal hayat onlar için içinde yeni aldıkları kararlar olabilir hayatlarında. Bu dönem eğitimle ilgili konulara yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirler hayatlarında. 2024 yılında Satürn birinci evlerinde olduğu için onların biraz 2024 yılında balıklar biraz kendi üzerlerinde baskı hissedebilirler. Balık burçlarına biraz daha şefkatle yaklaşmak gerekiyor. Biraz daha anlayışlı davranmak gerekiyor belki de.
Onlar için de güzel şeyler getirmesini diliyorum yeni ay.
Güzel. Şöyle balıkları bağrımıza basalım, onlara şefkat verelim, bol bol sevgimizi gösterelim. Herkese şifa olsun diyelim bu yeni ay. İnşallah herkesin işi gücü yolunda gitsin, yapacakları bir iş varsa kolaylıkla halletsinler diyelim.
Evet, evet. İnşallah. Evet.
Bu arada çok önemli, ben bekliyorum sabırsızlıkla, ritüelimiz var.
<laughs>
Başak yeni ayında yepyeni enerjilere kavuşabilmemiz için güzel bir ritüel. Acaba nedir, nedir?
Evet, bunu bu akşam da yapabilirsiniz. Bunu dinledikten sonra da hemen yapabilirsiniz. Ya kaya tuzu veya işte deniz tuzu alabiliriz birazcık bir miktar. Bir tutam birazcık adaçayı gerekiyor. Bir mum, kağıt ve kalem.
Mumun rengi önemli mi?
O beyaz olabilir. Yani ya da nasıl istiyorsanız hani öyle bir şey içinden nasıl istiyorsa.
Fark etmiyor. Peki. Tamam.
Yani burada hayatındaki yeni enerjilere kendinizi açabilirsiniz. Hayatında işte sağlık, bereket, bolluk, mutluluk, ondan sonra bunlara niyet edebilirsiniz. Hepsini bir araya koyup niyette bulunabilirsiniz. Bir de Yaradan'ın
Yakacak mıyız hepsini? İşte ada çayı, mum ve kaya tuzunu hepsini bir kaba koyup yakacak mıyız?
tuzu değil ama o tuz durabilir yanınızda. Ama mumu ve adaçayını yakacaksınız. Mumu zaten adaçayını zaten hani ortama, odaya hani şey yapabilirsiniz onu.
Tamam. Tamam, harika. Ne diyeceğiz yakarken?
Ben sonra geçer. Yaradan'ın ve kendi benliğim, yüksek benliğimin izniyle beni parlatacak olan tüm enerjilere kendimi çekiyorum, kendime çağırıyorum diyebilirsiniz.
Ay bir dakika, bir dakika. Buna bayıldım. Buna bayıldım. Bu cümle de önemli bir cümle. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle beni parlatacak bütün enerjileri hayatıma çağır.
Ve benliğimin izniyle beni hayata çekiyorum ya da çağırıyorum.
Tamam, harika. Sonra mumu yakacağız.
Ondan sonra da şey yapabiliriz. Ondan sonra onları da saklayabiliriz belli bir süre istersek ve tuzla da banyo yapabiliriz. Hani kendimizi, hani enerjimizi yenilemek adına tuzlu su çünkü çok iyi gelir sana. Herkese şifa olmasını diliyorum hepimize. Sana da çok çok teşekkür ediyorum. Ben zaten seni çok eskiden takip ediyorum. Çok başarılı bir insansın. Programlarını zaten takip ediyordum, radyo programlarını bütün hepsini. Gerçekten hani normal hayatında da her zaman o, burada da çok doğal. Ve gerçekten seninle şu anda ilk defa program yaptığım için de çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
Desteğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben de seni sık sık kanalımda görmek istiyorum Güldencim. Hatta her hafta burçları neler bekliyor bunu senden duymak istiyorum. İnsanlara da dinletmek istiyorum. Çünkü tahminlerin senin %100 doğru çıkıyor.
Bu konuda çok iyi bir eğitim aldın. Çok iyi yerlerden eğitim aldın. Ben bunu bildiğim için gönül rahatlığıyla seni kanalıma çok da severek ve isteyerek konuk ettim ve dediğim gibi devamının da olmasını diliyorum.
Barış Özkırış hocama çok teşekkür ediyorum. Dönüşüm Merkezi'nde eğitim aldım.
Bütün izleyicilerimize de sevgiler, selamlar, öpücükler gönderiyorum.
Kendine
Tekrar söylüyorum, Başak Yeni Ayı hepimize hayırlar, uğurlar getirsin inşallah. Lütfen abone olmayı, likelamayı, bir de yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizi seven bir Eftalya Nur var. Bunu sakın unutmayın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.
Görüşmek üzere.